Haydi birlikte çetele tablosu oluşturalım. Sıklık tablosundaki verilerimiz bunlar. Şimdi bu verilere uygun olarak çetele tablosu düzenleyelim. İlkbaharı seven dört kişiymiş. Evet, çetele tablomuzda ilkbahar kısmına dört tane çizgi attık. Yazı seven tam yedi kişiymiş. Evet, çetele tablomuzda bir, iki, üç, dört. dört çizgiden sonra beşinci üzerine. beş, altı, yedi. Evet, sonbaharı seven on iki kişiymiş. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci üzerine altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yine onuncuyu da üzerine yazdık. on, on bir, on iki. Evet, kışı seven on yedi kişiymiş. bir, iki, üç, dört, beş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Verilen çetele tablosunu okurken de beşerli ritmik saymadan yararlanalım. Evet, şu örneğe bakalım. beş, on, on beş, on altı, on yedi şeklinde okursak okumada kolaylaşır.